Merhaba Yay burçları, Mart yorumuna hoş geldiniz. Lütfen ben kartları karıştırırken siz de niyetinize odaklanın Mart ayında. Hayatınıza mucizelerin akması dileğiyle kartları açıyorum. Yay burçlarında yeni bir döngünün yeni bir sayfayı açtığınız bir sürece girmişsiniz. Hayatınızda birçok şeyle ilgili gerçek anlamda çok fazla sabır gösterdiğiniz bir döngüdeymişsiniz ve artık o sabrettiğiniz her neyse karşılığını alma zamanı gelmiş sizin için. Daha cesur, kendine güvenen bir şekilde hayata adımlar atacağınız bir ay olacak. Yani şu yakın zamanda ya da yakın bir döngüden geçtiğinizde bir şeyler bitmiş, bir sayfalar kapanmış. Şu an yeni hayatınıza giriş yapıyorsunuz aslında. Ve bununla ilgili uzun zamandan da emek verdiğiniz şey ve o emeğinizin karşılığını alacağınız bir sürece geçiyorsunuz.
Hayalleriniz neyse karşılığını alma bir dönem olacak. Çünkü yakın bir zamanda bununla ilgili çok fazla emek verip hayalleriniz olmuş. Ama bazen de duraksadığınız ve eyleme geçemediğiniz anlarınız da olmuş. Bir taraftan birileri de sizi çekmiş, engellemiş. Artık bu engelleyen olaylar, kişiler neyse arkanıza atacağınız bir süreç olacak. Yani diyorsunuz ki artık arkamda her şeyi bakın geride bırakıyorum. Burada görüyorsunuz tekrardan kendini fırlatan, yani artık oku yaydan atıyorum ve kendi hayatıma gidiyorum. Sıfırdan bir başlangıç yapıyorsunuz. Bu size çok iyi gelecek. Çünkü bu dönemde geçmiş ve şu andaki arada kaldığınız bir kişi var. İlişki anlamında, duygusal anlamda. Bu insanla ilgili de ikilemleriniz, bir şeyleri tamamlamadığınız bir süreç olmuş. Bu sürecin aslında olayı da geçmişle ilgili yaşadığınız olaylardan dolayı şu andaki eğer hayatınızda biri varsa buna da odaklanamamışsınız. Çünkü korkularınız oluşmuş. Aslında bir an bırakıp gitmek istiyorsunuz ama bir tarafınızı geri çekiyor. Çünkü geçmişte yaşadığınız deneyimlerden dolayı da melankoli oluyorsunuz, mutsuz oluyorsunuz. Ama bunu bırakıyorsunuz artık. Burada da bir denge sağlayacaksınız. Cesaretinizi topluyorsunuz. Bu ilişkiyle, şu andaki hayatınızdaki kişiyle ilgili kuramadığınız hangi denge ne varsa bütün dengeler oturuyor sizin için. İlişkide Mart ayında şanslı bir döneme giriyorsunuz. Ciddiyete gidebilecek kadar şanslı. Çünkü artık onunla her iki taraf karşılıklı birbirini tamamladığını görecek. Biraz zorlanacağınız böyle bir nokta oluşacak Mart ayında ama küçük böyle hani çok ne derler hani uzun sürecek bir şey değil. Ama o döngüyü hallettikten sonra hayatınızda kalıcı bir mutluluğu yakalayabilirsiniz. Şu an hayatınızda düşündüğünüz ya da kalbinizdeki olan kişiyle bir arada mutlu olacaksınız ve o mutluluğunuzla da hayatınızda bereketin, bolluğun da arttığını göreceksiniz. Yalnız kartlarda şöyle bir şey var. Çevrenizdeki insanlara dikkat edin diyor. Yanınızda durup da dost olan, etrafınızda sizi dinleyen birileri varsa açıkçası size karşı biraz politik ve kıskançlık ya da yanlış yönlendirme yapabilir. Burada daha farkındalığınızın artmasını söylüyor.
Mart ayında tüm üstünüzdeki yükleri artık geride bırakıp daha mutlu olacağınız bir sürece gireceğiniz bir süreç zaman oluyor. Şimdi enerji kartlarına bakacağım. Mart ayının enerji kartları neler olur? Neler getirir size? Bakın başladığınız işi bitirin diyor. Fırsatlarınız olacak diyor. Sadece harekete geçmeniz gerekiyor. O dedim ya hani dengelerin biraz geçmiş ve şu andakine odaklanamama, hani korkularınız var ya, onu bırakmanız gerekiyor. Çünkü artık etrafınızdaki insanlara işinize yaramayan, size hizmet etmeyen ne varsa bırakın, serbest bırakın diyor. Kariyer, iş yerinizde, kariyerle ilgili güzel fırsatlarınız olacak. Şöyle bir şey de var. Dedim ya geçmiş ilişkiyle ilgili ve şu andakiyle ilgili. Belki geçmişteki evliyseniz boşanma ve bitiş de olabiliyor. Ya da uzun süredir bir ilişkiniz bitmek üzeredir, bitirememişsinizdir. Tamamen artık noktayı koyduğunuz bir süreç oluyor. Çünkü hayatınızdaki olan şu andaki insanla beraberliğe gidebilmek adına. Mart ayında birçok şey hayatınızda artık artmaya başlıyor. Daha çok sosyalleşeceğiniz, arkadaşlarınızla olacağınız, mutlu olacağınız zamanlar oluşacak. Döngüleriniz her şey artıyor. Yani sosyallikse, işse, bereket, bolluksa ne istiyorsunuz hayatınızdaki artışın olacağını gözlemleyeceğiniz bir ay oluyor. Sevgili yaylar, tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hayatınızın bereket, bolluk, mucizeler akması dileğimle. Yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.